Vücuttaki tüm zehri atan gıda. Bu besin tam bir şifa deposu. Kansere karşı faydalı olan öyle bir besin var ki birçok hastalığa, özellikle mide zehirlenmesine birebir. Çünkü söz konusu gıda insan vücudundaki zehri atabilen tek besin. Sadece vücuttaki zehri atmakla kalmıyor, aynı zamanda protein zengini. İşte vücuttaki tüm zehri atan, faydaları saymakla bitmeyen, sofranızda muhakkak olması gereken o besin. Mevsimsel hastalıkların kapımızı çaldığı bu günlerde bolca tüketmemiz gereken bir besin olan tahinden ve faydalarından bahsetmek istiyoruz. Tahin, E, C ve B vitaminleri açısından zengindir. Hücre yapısının bozulmasını engeller, yaraların iyileşmesini hızlandırır, kansere karşı koruyucudur, damar sertliğini ve tıkanmalarını engeller, idrar söktürücüdür, cildi güzelleştirir, bağışıklık sistemini güçlendirir, göz sağlığı için hayati önem taşır. Vücuda alınan ağır metaller, zehirli bileşikler, radyasyon ve bazı ilaçların yarattığı toksinlere karşı koruma sağlar. Yaşlanmaya bağlı hafıza kayıplarının, Alzheimer'ın önlenmesinde olumlu etkisi olduğu kanıtlanmıştır. Tahinde çok miktarda bulunan E vitamini ile tüm bu yararları vücudumuza kazandırabiliriz. E vitamini çok güçlü bir antioksidandır. Vücuda enerji verir. 2 çorba kaşığı tahinde yaklaşık yarım kilo biftekteki kadar protein vardır. Kendine has özel bir kokusu olan tahin, suyla temas etmedikçe uzun zaman bozulmadan saklanabilir. Safra taşlarının düşürülmesinde nefes darlığı ve bronşite faydalı olduğu bilinmektedir. Anne sütünü arttırıcı özelliği bulunmaktadır. Çocukların beyin ve zeka gelişiminde etkilidir. Kemik gelişiminde yapısında bulunan bazı maddeler nedeniyle oldukça faydalıdır. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Tek başına tadı hoş gelmese de pekmezle karıştırmak suretiyle hem daha faydalı olur hem lezzetli. Pekmezle karıştırılarak tüketildiğinde sadece enerji vermekle kalmaz, hem kan yapar hem kış aylarında üşümeyi engeller. Soğuk havada vücut direncini arttırmak için protein, vitamin, mineral ve antioksidanlar açısından zengin tahini bol tüketmekte fayda var. Tahini sade olarak tüketirseniz mide rahatsızlıklarına son derece faydalıdır. Tahin kolesterol içermez. Ayrıca besinlerin midemizde uzun süre kalmasına yardımcı olarak acıkmayı geciktirir. Tahini tek başına tüketmeyi sevmiyorsanız tahin sosuyla hazırlayacağınız bol yeşillikli bir salata oldukça besleyici olacaktır. Tahini humus şeklinde tüketmeniz ise sağlığınız açısından oldukça faydalı olacaktır.
Humus, vitamin ve antioksidan açısından zengin olmasının yanı sıra doğal bir antidepresandır. Sindirimi iyileştirir ve iştahı kontrol etmeye yardımcı olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.